Da aslında pandemi gibi zorlu bir süreçte birçok şirket büyümekte zorlanmıştı. Ama siz büyüme temposunu korumayı başarmışsınız. Bu da gerçekten oldukça olumlu bir algı yarattığını ben düşünüyorum. İsterseniz bir de sizden dinleyelim Sanica Isı'yı, faaliyet alanlarınızı.
Memnuniyetle. Tabii bizim grubumuz 3 ana iş kolunda faaliyet gösteriyor ve bu iş kollarına da göre işlerimizi gruplandırdık. Bir banyo grubumuz var, bir ısı grubumuz ve bir istif grubumuz var ana sektör olarak. Toplam 13 fabrika iki ülkede halen faaliyet gösteriyor. Bu halka arza konu olan fabrikamız da Sanica Isı grubumuz. Sanica Isı grubumuz 3 şehirde 4 fabrikayla üretim yapmakta. Grubun amiral gemisi radyatör oluyor. Daha sonra boru ve daha sonra da kombi geliyor cirosal sıralamada. Şirket tabii 40 yıllık bir sanayi geçmişi olan bir kuruluşuz. Şirketimizin amiral gemisini Fransız Finimetal fabrikasını satın alarak, radyatör fabrikasını alarak radyatör sektörüne girdik. Isı sektöründen ilk tanışmamız radyatörden oldu. Halihazırda Türkiye'nin en büyük 5 fabrikasından birisiyiz. Kapasite olarak da 3 küsür milyon metre yıl üretimimiz var. Radyatör sektörü Türkiye olarak dünya lideri olduğumuz bir alan. Dünyanın %75, %80 radyatör üretimi Türkiye'den gider. Bu sıralamada da biz ilk beşin içerisindeyiz. İlk beşte olduğumuz için tabii dünya sıralamasına da bakarsak yine ilk beşin içerisindeyiz üretim kapasitesi olarak. Radyatör fabrikamız Akhisar'da üretim yapmakta ve %78'inde ihracat yapmakta. Grubu tabii destekleyen yan şirketlerimiz var. Öncelikle bu radyatör fabrikamız iç içe geçmiş, girift 5-6 tane fabrikadan oluşmakta. Şimdi kâr marjlarımız onun için biraz rakiplerimize göre daha yukarıda. Çünkü bizim her şey kendi bünyemizde. Ambalajından dubeline kadar, işte saçın dilmesinden paletine kadar her şey kendi bünyesinde üretim yapan entegre bir tesis. Bu da bizim tabii karlılığımızı daha müsbet noktada etkilemekte. Bu radyatör konusuna girmişken tabii 2022 yılında yaptığımız yatırımlardan da biraz bahsetmek istiyorum. Pandemi sürecinde biz yatırımlarımıza hiç ara vermedik.
Bunların neticesinin çoğunu da 2022 yılında aldık ama tabii daha evvelden 2021'de planladığımız yatırımlardı. Öncelikle bir darboğazımız olan bir pres ve kalıp teknolojisinde daha modern, daha teknolojik, daha üst düzey bir kalıp ve pres yatırımı yaptık. Bu da kapasitemizde %21 artışa şey oldu, imkan verdi. Grup 2022 yılında 10 megawattlık bir GES yatırımı yaptı. Bu GES yatırımı da %40 enerjimizi sağlama imkanını bize verdi. %40'lık enerji tabii bizim üretimimizde ciddi bir karlılığımızı yükselten bir faktör oldu. Direkt karlılığımızı yıl bazında %2,5 oranında etkileyeceğini öngörmekteyiz. Tabii biz bu GES yatırımını planladığımız zaman fizibilitelerimizde 3,5 yılda kendini amorti edecek ve dönüş sağlayacak diye öngörürken enerjideki bu hızlı artış aşağı yukarı 2 yılın altına çekti bu öngörümüzü. Ve çok doğru, müsbet bir yatırım olduğu kanısındayım. Grubumuzun tabii en önemli yatırımı 2022 yılında Alarko Carrier radyatör fabrikası satın almak oldu. Alarko Carrier fabrikası bize tabii birkaç tane imkanı da yanında getirdi. %25'lik bir kapasite artışı sağlarken birim maliyetimizdeki genel giderden aldığı paydaki düşüş karlılığımızı müsbet etkileyeceği konusundayız. Çünkü bizim esas başarılı tarafımız tabii entegre bir tesis olmamızdan dolayı yan sanayimize de ciddi bir katkı sağlayacak. Bundan beraber bizim bu Benelux ülkelerinde ve Almanya'da olmadığımız bir pazar vardı. Burada çünkü kullanılan radyatörler biraz daha farklıydı ve katma değeri daha yüksekti. Bu Alarko tesisini alarak bu imkana da kavuşmuş olduk. Çünkü orada üretilen ürünleri yapar imkanı getirdi bize. Bundan dolayı da zaten önümüzdeki günlerde bir Benelux ülkelerinde ve Almanya'da bir dağıtım deposu kurmayı hedefliyoruz. Bunu yaparken de tabii biz aynı zamanda bir Türk Kalite programının içerisindeyiz. Onunla da son aşamaya geldik ve böylece Türkiye Cumhuriyeti'nin bize verdiği desteklerle oralarda da yeni yatırımlar yapmayı planlıyoruz. Bu muhtemelen Aachen bölgesinde bir dağıtım deposu olacak. Hem Belçika, Benelux ülkeleri hem de Almanya'ya hizmet vereceğini öngörmekteyiz.
Grubumuzun ikinci sektörü boru. Boruda İstanbul'da altyapı boruları üretiyoruz. Altyapı boruları, pardon, üst yapı boruları üretiyoruz. Üst yapı boruları dediğimiz bu normal günlük hayatımızda olan işte tesisat boruları, işte musluktan suyu akıtan, kanalizasyona, rezervuardan giden atık suları yollayan, ısıtmayla ilgili yerden ısıtmalar, işte kaloriferdeki borular, bunların hepsi üst yapı grubuna giriyor. Bunların tamamını da İstanbul'da üretiyoruz. Ve altyapı borularını da Elazığ'daki fabrikamızda üretiyoruz. Altyapı boruları dediğimizde işte şehirlerin kanalizasyon boruları, içme suyu boruları, barajlardaki borular, tünellerdeki drenaj boruları, bunlar da altyapı grubuna giriyor. Bunları da biz Elazığ fabrikamızda üretiyoruz. Elazığ tabii çok stratejik bir yer. Doğu'nun tam orta noktasında 500 kilometrelik bir çember çizdiğimiz zaman bütün doğuya hitap eden bir tesis burası. Aynı zamanda tabii Irak'a ve Suriye'ye de 200-250 kilometre sınırda bir şey yakınlığımız var. Bu da tabii bize ihracatta da bazı kolaylıklar getiriyor. Dolayısıyla yani Elazığ yatırımımız tamamen stratejik olarak karar verdiğimiz bir yatırımdı ve çok doğru bir noktaya da geldiğimiz kanısındayız. Çünkü Elazığ'daki yatırımımızda aynı zamanda bir akredite laboratuvarımız da var. Akredite laboratuvar bize ne imkan sağlıyor? Türkiye'de toplam 4 tane akredite laboratuvar var. Bu 4 tane akredite laboratuvar Türkiye'nin tamamına hitap ediyor. Ama doğudaki tek laboratuvar bizimki. Dolayısıyla doğuda yapılan her devlet ihalesinde onay verilmesi gereken laboratuvar testleri bizim tarafımızdan yapılmakta. Hem kendi ürünlerimizi test ediyoruz, hem de rakip ürünleri test ediyoruz. Bu çünkü devlet ihalelerinde akredite bir laboratuvardan bir raporlama şartı gerekiyor. Bu da bizim şirketimize mahsus bir özelliğimiz. Tabii aynı zamanda bu boru fabrikamızın içerisinde bir granül tesisimiz ve bir compound tesisimiz de var. Bu da ham maddedeki maliyetlerimizi aşağı çeken unsurlar. Elazığ'a gittiğimiz zaman tabii biz aynı zamanda bir sosyal sorumluluk projelerine de önem veren bir işletmeyiz. Orada da bir Elazığ sporumuza sponsor olduk. Sanica Boru Elazığ Spor yapmıştık. Bu da şehirde tabii ciddi bir sempati sağladı. Dolayısıyla biz Elazığ'ı da seviyoruz. Elazığlılar da bizi seviyor. Çok memnun olduğumuz, mutlu olduğumuz bir tesisimiz.
Ne mutlu sizin için.
<laughs> Sağ olun, çok teşekkürler. Grubumuzun üçüncü ürününe gelince kombi. Kombi fabrikamız bizim Akhisar'da. Yine bu da entegrasyona önem verdiğimiz compoundlarını içerisindeki parçalarının büyük bir kısmını kendimizin ürettiği bir tesis. Burada hem hermetik kombi hem de yoğuşmalı kombi üretmekteyiz. Hermetik kombiler Türkiye'de kullanılmıyor. Bunlar daha ziyade ihracat için ürettiğimiz ürünler. Yoğuşmalı kombiler de Türkiye içerisinde kullanılıyor. Grubumuzun ihracat ortalaması %55. Boru ve kombi kısmı bizi biraz ihracatta aşağıya çekiyor. Ama borudaki bu ihracattaki aşağı çekmeyi de ileriye doğru planladığımız projelerimizden yükseltmeyi hedefliyoruz. Çünkü şirketlerimizin teknik olarak daha yapacağı hiçbir şey kalmadı. Bütün altyapı ve üretime dönük olan bütün yatırımların her şeyini tamamladık. Bundan sonraki yatırımlar ve harcamalarımız tamamen pazarlamaya dönük olacak. Bu pazarlamaya dönük olan yatırımlar içerisinde Türkiye'de 4 tane depomuz var. Bartın, Ankara, Elazığ ve Diyarbakır olmak üzere. Bu halka arz sonrasında bunu 8 taneye çıkartmayı planlıyoruz. Bu dağıtım depolarımızdan oradaki bölgesel dağıtım kanallarına hizmet vermeyi planlıyoruz. Yurt dışına geldiğimiz zaman bizim Macaristan'da Yazbereni ve Debrecen'de 2 tane depomuz var. Bu bizim Orta Avrupa'ya ihracatımızı ve pazarlamamızı sağlıyor. Londra yakınlarında çok büyük bir depomuz var. Bu da bizim bütün Büyük Britanya diyelim tamamına hitap eden bir dağıtım ağımız var. Cezayir'de de Pex Alpex üretimi yapıyoruz. Oradaki ortağımız aynı zamanda da boru üretimimizin Cezayir dağıtımını yapan bir işletme. Dolayısıyla ileriye doğru da halka arz sonrası planladığımız tabii ihracatımızı arttıracak, pazarlamamızı yükseltecek şeyler var, projelerimiz var. Bunlardan da kısaca bahsetmek istiyorum. Öncelikle Türkiye biliyorsunuz ne Avrupa Birliği'nde ne Arap Birliği'nde. Bundan dolayı da bizim ürünlerimiz %40 gümrüğe tabi. Bu %40 gümrük işte hem Orta Doğu'da hem Afrika'da bizi ciddi olarak eksi %40'larla rekabet eder boyutta taşıyor. Halihazırda oralarda bizim tabii ticaretlerimiz var ama tabii bu %40'lık bizi negatif etkileme ciddi olarak pazarda zorluyor. Bunun için Romanya'nın Soloboza bölgesinde bir üretim tesisi, daha doğrusu ufak bir üretim tesisi, ağırlıklı olarak bir paketleme tesisi kurmayı planlıyoruz. Soloboza'ya gelince neden Soloboza diyeceksiniz? Romanya'da Bükreş'ten liman arasının tam orta noktasında, limana 140 kilometre olan, fakat en önemlisi Romanya hükümetinin arsa tahsisi verdiği ve Avrupa Birliği'nin de hibelerinin olduğu bir bölge.
Bundan dolayı orayı tercih ettik. Zaten Romanya'da pazar liderliğimiz radyatör konusunda var. Avrupa Birliği ülkelerinde zaten pazarlarda bir sıkıntımız yok. Oralarda ATR 1'lerle sattığımız için ürünlerimizi bu gümrük birliğinden dolayı zaten herhangi bir zorlukla karşılaşmıyoruz. Ama bizi zorlayan kısım tabii Orta Doğu ve Afrika pazarları. Oradaki bu menşe şehadetnamemizi Made in Europe yaparak o pazarlarda var olmayı planlıyoruz. Diğer taraftan halka arz sonrası yine planladığımız bir Rusya yatırımımız var. Rusya'nın Başkir, yani Başkurdistan, bu Başkurt bölgesi bizim Öztürklerin ilk çıktığı bölge. Burası özel bir cumhuriyet, 4 milyon nüfuslu, iç işlerinde tamamen serbest, dış işlerinde Rusya'ya bağlı. Bölge Kazakistan sınırına 200 kilometre. Dolayısıyla bizim Orta Doğu'ya da, Orta Asya'ya da açılacak bir kapımız olarak öngörüyoruz. Biz halihazırda zaten işte Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan, buraların hepsinde varız zaten. Fakat burada da biz yine %40 gümrüğe tabiiz. Yani buna Azerbaycan'da dahildir. Dolayısıyla bu Rusya'da Ufa bölgesinde yapacağımız bir tesis, burada da bu gümrük birliğinden dolayı ürünlerimizi gümrüksüz olarak dolaştıracak ve pazarda rahat rekabetçi olacağımız imkanları bize sağlayacak. Neden Ufa dediğimizde bize Başkir hükümetinin, Başkurdistan hükümetinin verdiği büyük destekler var. Ufemski sanayi bölgesinde 12.000 metre sıfır bir bina bize verdiler bedelsiz olarak. Bu fabrikaya herhangi bir yatırımımız çok büyük olmayacak çünkü mevcut hatlarımızdan 7 tanesini oraya taşımayı planlıyoruz. Bu da zaten çok cüzi bir yatırımdan orada üretime girmemizi sağlayacak ve ayrıca bir hibe bize verdiler oraya gelmemizle ilgili. Herhangi bir geri ödemesiz bir hibemiz var. Aynı zamanda bu bölgede işte 10 yıl vergi muafiyeti falan gibi böyle ciddi destekler aldık. Bu bölgede ayrıca yaptığımız, ürettiğimiz her ürünü de ihraç ettiğimiz zaman nakliyelerimiz Başkir hükümeti tarafından karşılanacak.
Bize ayrıca Alga bölgesinde 350 dönüm bir arazi tahsis edildi. Biz bunlarla ilgili iyi niyet mektubumuzu Nisan ayında imzalamıştık St. Petersburg'da. Şimdi bunun uygulamasını tamamen biz halka arz sonrasına bıraktık. Buradaki 350 dönümlük arazide de serbest ticaret haklarını elde ettik. Ve bu 350 dönümlük arazinin tüm altyapısı devlet tarafından karşılanacak. Bütün çevre düzenlemesi içerisine tren istasyonunun yapılması, bunların hepsi dahil. Ve Rusya'ya gümrüksüz olarak mal sokma hakkını elde etmiş olacağız buradaki tesisimizi yaptığımız zaman. Dolayısıyla bu bize tabii ufkumuzu çok açacağı kanısındayım. Şimdi ileriye doğru baktığımız zaman Sanica nerelere gelir diye düşündüğümüzde tabii biz global bir oyuncu olmayı hedefliyoruz. Bundan dolayı da tamamen yurt dışındaki yatırımlar, tesisler, bunların hepsi bizim ilgi alanımızda. Biz zaten kurulduğumuz günden beri yurt dışından çok tesis getirdik Türkiye'ye. Amerika'dan Lager Bay Spa'yı satın aldık, Türkiye'ye taşıdık. İşte Fransız Finimetal fabrikasını aldık, Türkiye'ye taşıdık. Pegasolif fabrikasını satın aldık, Türkiye'ye taşıdık. Yurt dışı yatırımlara geldiğimiz zaman şu andaki konjonktür tamamen değişti. Dünyada ciddi bir krizle karşı karşıyayız. Bir Ukrayna-Rusya krizi bütün dünyayı etkileyen bir unsur. Dolayısıyla Avrupa'da büyük imkanlar var şu anda. Biz bu imkanların hepsini takip ediyoruz. Bazılarından da gizlilik sözleşmesi yaptığımız için isim veremeyeceğim. Rusya ambargolu bir ülke olduğu için Avrupalı bütün üreticiler oradaki fabrikalarını kapattılar ve oraya mal yollayamıyorlar. Oradaki paralarını dahi transfer edemiyorlar. Hani tek çıkış kapıları Türkiye. Diğer tarafta Ukrayna Avrupa'dan mal tedarik edebilir vaziyette, fakat Avrupa'da çok ciddi bir enerji krizi var. Bu enerji krizinden dolayı Avrupa'daki tesislerin, en azından kendi sektörümüzdeki tesislerin büyük bir kısmı çalışmıyor. Ve hepsi Türkiye'den bir partner veya fabrikalarını satma yolunu tercih ediyorlar. Dolayısıyla şu anda biz halihazırda bu tesislerden iki tanesinden bir gizlilik sözleşmemiz var.
Rusya ile de olan bir tesisle de bir gizlilik sözleşmemiz var. Avrupa'daki tesisleri hem tesis ve hem marka olarak almayı hedefliyoruz. Rusya'daki tesis zaten dünyaca çok ünlü bir markanın fakat üretim yapamadığı için oradaki fabrikalarını satmak istiyorlar. Bunların hepsinden ayrı ayrı görüşmeler halindeyiz. Şimdi tabii Avrupa'daki tesisleri aldığımız zaman onların çalıştıramadığı gibi biz de çalıştıramayacağız. Ama bizim için marka ve pazar ederi çok önemli. Biz tabii oradaki bu satın almalarda sadece çalışmayan bir fabrikayı veya çalıştırmayı hedeflemediğimiz fabrikaları alarak oraları depo gibi kullanıp marka ve pazarlarından faydalanmayı hedefliyoruz. Bu da tabii bizim oradaki dağıtım ve pazarlama şeyimizi, kanallarımızı çok ciddi olarak yükselteceği kanısındayım. Grubumuzun tabii halka arzında hedeflediğimiz unsurlar tabii bu kadarla da sınırlı değil. Bununla beraber bu Rusya'daki yatırım bize 250 milyonluk bir ticaret veya nüfusa hitap etme imkanını da sağlayacak. Bizim tabii ileriye doğru hedeflediğimiz bir de Çin pazarımız var. Bu pandemiye kadar biz şirket olarak Çin'de pazar lideriydik. Ve hatta dönemin Maliye Bakanı Mehmet Şimşek Bey tarafından da bir tweet var. Diğer firmalara da örnek olmamız açısından. Bu pazar liderliğimizi pandemiyle beraber kaybettik. Çünkü mallarımız bizim 11 ay gümrükte kaldı sokağa çıkma yasağında. Bizim oradaki dağıtıcımız da Wuhan bölgesindeydi ve pandemiden en çok etkilenen yerlerin en başında da orası geliyordu. Çin tabii bu konuda aç bir pazar. Hala çok mala ihtiyaçları var ve üretim tesisleri çok az miktarda. Çünkü bizim ürünümüz tamamen full otomasyonlu tesislerde yapılmakta. Çinliler de bu tip tesisleri çok fazla tercih etmemekte. Onlar daha ziyade emek yoğun ürünleri tercih ediyorlar. Oralarda daha başarılılar. Dolayısıyla ileriye doğru bu pandemi sonrası yine o kaybettiğimiz Çin pazarında var olmak istiyoruz.
Halka arz sürecinizi biraz merak ediyorum. Gerçekten hani faaliyet alanlarınızı dinledim. Zaten 40 yıldır sanayi sektöründe yer alıyor olmanız gerçekten çok ciddi işler yaptığınızı da zaten bizlere gösteriyor. Peki bu halka arz sürecine nasıl karar verdiniz? Bu yola nasıl çıkmak istediniz?
Şimdi halka arz sürecine tabii karar vermemiz çok uzun zaman aldı. Bizim tabii şu anda ikinci kuşaklar görevde. Bundan sonra zaten üçüncü kuşaklar da artık yavaş yavaş geleceğini öngörüyoruz yakın tarihlerde.
Dolayısıyla şirketimizi daha kurumsal bir yapıya kavuşturmak istiyoruz. Kurumsal yapıya tabii kavuşturmada da bir denetim mekanizması şart. Bu denetim mekanizması da hem SPK hem de Borsa İstanbul olarak üzerimizde olduğu zaman bu baskı zaten şirketi daha kurumsal yapıda daha dinamik tutacağı kanısındayız. Bir de tabii şirketin bir ileriye doğru bir vizyonu var. Bir yapmayı hedeflediği işler var. Bundan dolayı da halka açılaraktan, halkın desteğini de yanımızda hissederekten büyümeyi hedefliyoruz. Çünkü zaten şirketin sadece 29.63'ünü biz halka arz ediyoruz. Yani 70 küsürü yine biz Fatinoğlu ailesinde. Buradaki zaten ana yatırımcı da yine benim büyük hissedar olarak. Dolayısıyla halka arzda karar vermemizin global bir oyuncu olmamız, daha kurumsal bir yapıya kavuşmamız ve halkla beraber şirketimizin bir ederinin olması bizi tabii en çok karar vermemizde etkileyen unsurlar oldu. Şirket tabii işte demin söylediğiniz gibi 20.03 bir değerle halka arz edilecek. Bu da tabii esasında %20 bir iskontoyla bu rakama geldik. Şirket değerlendirmemiz daha yukarılardaydı.
Şimdi şöyle, biliyorsunuz yatırımcılar zaten şirketi biraz daha tanımak istiyorlar, biraz güven duymak istiyorlar yatırım yapmak adına. Peki siz burada halka arzda elde edeceğiniz gelirleri önümüzdeki süreçte nerelerde kullanmayı planlıyorsunuz?
Şimdi halka arzdaki gelir şeyimiz öncelikle bir kere %50'sini biz bireysele satmayı hedefliyoruz. %40 kurumsal, %10 da yabancı yatırımcı olarak öngörüldü. Tabii biz kurumsal tarafını çok önemsiyoruz. Biz çünkü bizden beraber ileriye doğru yürüyecek ortaklara ihtiyacımız var. Biz yani günlük spekülatif hareketlerin içerisinde çok olmak istemiyoruz. Bizim kağıdımız istikrarlı olarak muhafaza edilsin, ileriye doğru yapacağımız işlerden de etkilensin istiyoruz. Bundan dolayı da gelecek olan gelirin %30'unu finansal borç ödemede kullanacağız. %30'unu sermaye enjeksiyonunda kullanacağız. %40'ını da yabancı yatırımda kullanacağız. Ama tabii bu işin tabii en önemli tarafı yabancı yatırımcı tarafı, yabancı yatırım tarafı. Bu da zaten %40'ını kapsamakta ama bu %40 tabii çok ciddi bir para değil işin aslına bakarsanız yabancı bir ülkede yatırım yapmak için. Bundan dolayı da Oradaki devletlerin desteğini almayı, oralardan daha makul, mantıklı maliyetlerle finans kaynaklarına ulaşmayı hedefliyoruz. Şirketimizin zaten GCR'ın yaptığı rating ölçeklemesinde A pozitifiz. A pozitif zaten bütün dünyada yatırım yapılabilir şirketler grubunda olmamızı bize sağlıyor. Dolayısıyla finansmana ulaşmakta hiçbir şirketimizin zorluğu yok. Aksine şu anda da zaten hızla ucuz maliyetli ve uzun vadeli finans kaynaklarına doğru şirketimizi yönlendiriyoruz. Çünkü şirket geçen senelerde zor bir süreçlerden geçti. Bu pandemi süreci emtia bulmakta, pazarımızı kaybetmemek adına tabii çok büyük fedakarlıklar göstermek zorunda kaldık. Çünkü dünyada ciddi bir saç krizi vardı. Biz bayilerimizi kaybetmemek, pazardan düşmemek adına bütün ürünlerimizi Çin'den ithal ettik. Çin'den ithal ettiğimiz zaman da tabii bu bize 300 günlük bir stok dönüş hızında bize maliyetine katlanmamızı gerektirdi. Bu tabii bu süreç bitti artık. Aksine şu anda da tam tersine bir rüzgar esmeye başladı. Çünkü Rusya'daki en büyük saç üreticisi de merkezini Türkiye'ye getirdi. Dolayısıyla şu anda bu stok maliyetlerimiz bizim şirket ortalamamız 75 günken bu pandemi döneminde 300 günlere kadar yükselmek zorunda kaldı. Fakat bundan sonraki süreçte tahmin ediyorum herhalde bu 50 günlerinde altına gelecek. Çünkü artık bu Rus firmasında biz dövizle saç alırken artık TL ile alma imkanına kavuşacağız. Bu da önümüzdeki günlerde finansmanda tabii çok büyük bir rahatlık sağlayacak. Bu finansmandaki büyük rahatlık ve demin söylediğim gibi finansmana ulaşmadaki rahat imkanlarımız bu yurt dışındaki yatırımlarımızı rahatlıkla finanse edeceği kanısındayız.
Az önce siz de Avrupa pazarına değindiniz, yurt dışı yatırımlarına da zaten bahsettiniz. Peki bundan sonraki süreç için ihracat alanındaki hedefleriniz nasıl ilerleyecek?
İhracatta zaten bizim amiral gemimiz radyatör. Burada %78 bir ihracat oranımız var. Burada %55'ler boyutundayız. Kaçtı? Nasıl?
21.
Tam oranlar şu anda toparlayamadım.
Tabii, tabii.
Ama şirket ortalamamız %55 yurt dışı satışlarımız. İhracatımızın %55 olduğu bir yerde daha nasıl yükseltmeyi planladığımızı işte bu yurt dışı yatırımlarla ancak gerçekleştirebiliriz. Tabii bu paketleme tesisi ve işte gümrük birliğinden faydalanıp Made in Europe yaparaktan da Orta Doğu ve Afrika pazarlarında da var olmayı hedefliyoruz.
Peki son sorum. 5-10 yıl sonrasına bir projeksiyon çizmek isterseniz cironuzu daha da arttırmak adına ne gibi yenilikler, değişikliklere gitmek ister Sanica Isı?
Şimdi 5-10 yıl sonrasında biz tabii bir amacımız global bir oyuncu olmak. Bu zaten vizyondan yola çıktık, bu hedeflerle yola çıktık. Dünyada zaten sektör olarak lider olduğumuz iki tane unsur var. Radyatörde dünya birincisi Türkiye üretim olarak, boru grubunda da Çin'den sonraki en büyük üretici Türkiye. Biz de bu iki sektörlerde varız zaten. Bundan dolayı da zaten ana hedefimiz bizim uluslararası bir oyuncu olabilmek, global bir firma olabilmek. Çünkü bizim bulunduğumuz sektörlerin hepsi Türkiye'de de zaten yabancı yatırımcıların ilgi odağında. Türkiye'deki milli ve yerli bizim boyutumuzda olan firmalar içerisinde biz zaten 2-3 tane firmayız. Diğerleri tamamı yabancı yatırımcıların işlettiği firmalar. Onlar burada işlettiği gibi biz de yurt dışında bu tesisleri işletmeyi hedefliyoruz. Ve ağırlıklı olarak radyatör sektöründe büyümeyi hedefliyoruz. Çünkü bu Rusya'da yapacağımız yatırımda zaten yine amiral gemimizin radyatör olmasını hedefliyoruz.